En çok ne keyif verir diye hep konuşulur hani. Konuşulur konuşulur da nasıl içilir diye de konuşulur.
Evet.
Rakıya su konur mu, konmaz mı? Önce nasıl içilir?
Nasıl
Benim deneyimime göre önce şişeyi seyrederken hallenme başlar. <laughs> Acaba yavaş yavaş böyle bardağa damlatılır. Yavaş yavaş ama lakır lukur değil. Damlatılır. Su koymak isteyen de isterse suyunu koyar. Rakıda fazla koymamak şartıyla. Sonra da buruna götürülerek koklanır o rakı. Yarım yudum alınır. Yarım yudum alındıktan sonra dişler arasından hava çekilir diye. <laughs> Ve ikinci yarım yudum yavaşça yutulur. Neden yavaşça yutulur? Çünkü en fazla keyif verdiği an içkinin denir ki rakının özellikle gırtlaktan mideye inişi sırasındadır. Hatta erbabı bu sırada rakıyı yutar yutmaz hallenme sallar böyle. Neden? Yol uzasın diye. Yol uzasın diye. Ve bir Bektaşi de bir zürafa görmüş.
Rakı yap.
Vay anam ne güzel içer bu yahu diyor. Boynu. <laughs>